Bayan Trimel? İyi günler, ben Dedektif Curran, bu da Dedektif Moren, San Francisco Polis Merkezi'nden.
Kim olduğunuzu biliyorum. Nasıl öldü?
Öldürüldü.
Bu ortada. Nasıl öldürüldü?
Buz kıracağıyla. Ne zamandır çıkıyordunuz?
Onunla çıkmıyordum. Sadece yatıyordum.
Profesyonel misin?
Hayır, ben amatörüm.
Onunla ne kadar zamandır yatıyordunuz?
Bir buçuk yıldır.
Dün gece onunla mıydınız?
Evet.
Kulüpten onunla mı çıktınız?
Evet.
Onunla eve mi gittiniz?
Hayır. Kulüpte içki içtik, birlikte çıktık. O eve gitti, ben de buraya geldim.
Dün gece yanınızda biri var mıydı?
Hayır. Dün gece havamda değildim.
Bir şey öğrenmek istiyorum Bayan Trimel. Öldüğüne üzüldünüz mü?
Evet. Onunla yatmayı severdim. Yalnız daha fazla konuşmak istemiyorum.
Dinleyin bayan, İsterseniz bu işi merkezde yapabiliriz.
Öyleyse bana haklarımı okuyup tutuklayın. O zaman merkeze giderim. Aksi takdirde buradan defolup gidin derim. Lütfen.